Gözlerinizde o aşkı, o ihtirası görmek istiyorum. Anlaştık.
Kendimize saklayamıyor muyuz?
Anlamadım.
Biliyorum.
Biz şimdi böyle gelinlikle, damatlıkla şelalenin altına gelmişiz, öyle mi?
He, bir sorun mu var abi?
Gayet mantıklı, güzel. Düğünden iki saat önce gelin, damat giyinmişler, şelalenin altına gelmişler. Değil mi hayatım?
İşte artık demek ki nasıl bir bunaldıysak, daraldıysak, hayatı sevmiyorsak son mutlu pozumuzu da bu şelalenin altında verip sonra kendimizi keseceğiz, intihar edeceğiz filan.
Allah gecinden versin ablacığım, Allah korusun. Ne diyorsunuz siz, olur mu şey? Bakın buradaki şelale aslına bakarsanız sizin aşka olan susamışlığınızı gösteriyor.
Coşmuşuz böyle yani, çağlıyoruz filan.
Bravo yengem. Ama eğer beğenmediyse abi, çöl var mesela, çöl yapayım.
Çöl. O, bu daha mantıklı, güzel olur.
Niye? Ne olmuş? Yani biz düğüne uçakla gidiyormuşuz da kaza olmuş, çakılmış mıyız?
<laughs> Madem çakıldık niye gülüyoruz?
<laughs> Ya abicim belki de sevmediğiniz akrabalarınız da aynı uçaktaydı.
Aa! <laughs>
Ee, e, e, konuda nereden nereye geldi hay Allah. Öyle değil abicim, yani şimdi niye çöl resmi? Çöl de sizin aşka olan yine susuzluğunuzu bize gösteriyor.
Tamam hayatım, o zaman susalım da ne olacaksa olsun. Hadi bakalım.
Vay be. Vay.
Süper oldu. Şimdi değişik bir şey yapalım. Ee, gelin hanım siz ön tarafa doğru gelin. Böyle bir şeyden kaçıyormuş gibi yapın.
Neden?
Ya ablacığım burada bir mizansen yapıyorum. Sen beni dinle, rahat ol. Bir yap dediğimi.
Şu, şu yeter mi?
Süper, süper. Şimdi damat da sanki gelini yakalamaya çalışıyormuş gibi ona böyle elini uzatsın böyle. Heh. Ee, görümceler niye duruyorlar?
E ne yapacağız peki?
Ya ne demek ne yapacaksınız? Ya kız kaçıyor, görmüyor musunuz? Yani ne bileyim kız tarafına en azından bir çemkirsenize, bir şey söylesenize ya.
Kıza kim bilir ne yaptınız ki kız kaçıyor tabii.
Aa, ne yaptık canım? Nereden bilelim Mukadder Hanım, kim bilir neler yaptınız.
Allah Allah, bizim abimizin de bizim de bir suçumuz yok yani. Abim de onu yakalamaya çalışıyor işte.
Anneciğim hadi ne yapacaksanız yapın artık, kaldık böyle.
Hadi kızlar.
Güzel. Şimdi e, Pelin'cim sen de sen gidersen biz ne yaparız? Sensiz biz yaşayamayız diye gelinin bacağına dolu böyle atla sarıl. Şimdi geldik kız tarafına. Peki bu olayın sorumlusu kim? Size göre Mukadder ablayla Zafer abi.
Biz ne yaptık ki evladım?
Sanat için insanlar soymuyor mu Zafer abi? Sen de bir beş dakika suçlu ol, ne olur ne kaybedersin yani.
O zaman damat kaçacak, gelin yakalayacak efendim.
Ay niye? Biz Tarık'a ne yaptık ki?
Biz Güneş'e ne yaptık acaba?
Tarık ben daha fazla dayanamayacağım hadi.
Hadi abla, hadi ne yapacaksanız yapın ya.
Yaptık işte. Hadi cücü sen de bir şeyler yap. E kız tarafında değil misin?
Ben bir şey yapmak istemiyorum.
Kıyamaz Ar ailesine hiç.
Böyle saçma bir şeyin içinde bulunmak istemiyorum.
Doktor, hadi doktor, sorgulama.
Fotoğraf stüdyosu değil bildiğin terapi merkezi.
Zafer amcacığım, siz de bütün bu olayları görüyorsunuz. Ya bizim ne günahımız var çocuğum, biz yaşlı başlı insanız, bizi niye karıştırıyorsunuz der gibi şöyle bir bakış at.
Ha? Ben de onu kastettim zaten.
Ya hadi dede hadi.
Herkes hazırsa süper oldu, çekiyorum.
Tamam bir dakika bir dakika. Ee, Rıza ile bize bir şey vermedin. Bir mizansen vermedin bize.
Ya gerek yok amca, Allah'ını seversen ortalığı karıştırma. Biz de böyle duralım ya lütfen.
Ama olur mu canım? Biz de abimle yengem yüzünden gelin kaçıyormuş gibi yapmayacak mıyız yani?
Horozu çok olan köyün sabahı geç olur.
Pardon teyzeciğim.
Bana bak, densiz densiz konuşma. Görmüyor musun bizi? Suçumuz yokmuş gibi davranıyoruz.
Evlatçım sen de oradan geçiyorken şahit olmuşsun olaya gibi yapıver hadi.
Ya iyi de biz nereden geliyoruz ki ben anlamadım.
Elinin köründen.
Ya kardeşim siz de farz edin Mukadder ablanın dediği gibi dışarıdan gelmişsiniz. Olayı bir anda görmüşsünüz. Aa bunlar bizimkiler değil mi diye şaşırmışsınız. Öyle poz verin.
Ha.
Tamamsak haydi bakalım. O halde çek.